Pardon, boğazım gıcık oldu. Şimdi short videolarında yorumları yazmışsınız. Abi yayın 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 aç yayın aç abi diye. Beni yorumlarınızı gördüm. Hemen yayınımı açtım canlarım. İnşallah uyumamışsınızdır. Yarın okul yok. Sonuçta sabah okul yok. Değil mi? Uyumayanlara selam olsun. Uyuyanlar iyi uykular, tatlı rüyalar. Meybuzlarımız eksik olmaz tabii ki. <clears throat> Hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin kardeşim. Aleyküm selam. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Abi mod please diyorum. İyi. Moderatörlerimiz dolu kardeşim. <coughs> Short videolarında gördüm. Abi yorum aç. Abi yayın aç, yayın aç, yayın aç, yayın aç diye diye yazmışsınız. Beni yorumlarınızı gördüm, geldim hemen. Şimdi meybuzlarımız var tabii ki. Meybuzlar var. Meybuz daha çok var. Eğer bakalım uyumadıysanız cips var. Lay's. Şöyle jelibonumuz var açık. <clears throat> Ondan sonra konkumuz var. Cipslerimizde Doritos var. Kakaolu cips var. Bir de Napoli'nin böyle çikolata var. O abi. Abi bu saatte fazla kişi girmez demiş. Girmesin bakalım. Ona göre biz de kapatırız geri. Sıkıntı yok kardeşim. <coughs> Short yorumlarında gördüm. Abi yayın aç, yayın aç, yayın aç diyenleri. Ben de böyle yayın açtım. Ya da bu yayın sohbet yayını olsun. Fark etmez. Sohbet yayını olsun. Biz varız. Hoş geldiniz. Sohbet yayını da olabilir bir yayın. Sohbet yayını mı olsun? Tamam, bu sohbet yayını olsun o zaman. Yiyeceklerimiz var ama sohbet edelim. Çikolata yiyoruz galiba. Hayır. Bu saatte de herkes uyuduğu için yeme işi iptal. Yeme işini bıraktık. <clears throat> Sen ne istisna abi. Eyüp'cüm hoş geldin kardeşim. Aleykümselam, hoş geldiniz. Sütlaç ye. Sütlaç yok ki. Çikolatamız var. Konkumuz var. Meybuzlarımız var. Ve jelibonumuz var. Durun bir jelibon yiyeyim ben de. Ağzımız tatlansın. Tatlı tatlı konuşalım. Meybuz mu yiyelim? Tam meybuz yeriz.
Şimdi canlar, beğeniye tıklayalım. <clears throat> Portakallı meybuz mu yiyelim? Yoksa limonlu mu? Marketten alıyorum. <clears throat> Portakallı meybuz mu? Limonlu meybuz mu? Yoksa çikolata mı? Canlarım, 50 beğeni vili vili yapacağım. <clears throat> Vili vilici tayfa burada mı? Vili vilici. <coughs> Yani iş var. Vili vilici tayfa burada mı? Vili vili yapacağız 50 beğeni. Limonlu meybuz mu? Tamam, limonluyu seçiyorsunuz o zaman. Evet abi burada, tamam, 50 beğeni vili vili yapacağız. 50 beğeni. Limonlu meybuzumuzu açıyoruz. 50 beğeni vili vili yapacağız. 50 beğeni de. Herkes bir tık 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 yapsın kardeşim. Vili vili tamam, 50 beğeni vili vili yapacağız. Vili vilimiz 50 beğeni de. Limonlu meybuzumuzu açayım. Bu meybuz limonlu canlarım. Limonlu meybuz. Vili vilimiz 50 beğeni de. <clears throat> Şimdi limonlu meybuzumuzdan başladık. Abi seni seviyorum demiş. Teşekkürler Eyüp'cüğüm. Ben de sizi seviyorum. Vili vilimiz 50 beğendi. Mehmet Yusuf. <clears throat> Abi iyi ki varsın diyor. Teşekkürler canlarım. Teşekkürler. Siz de iyi ki varsınız. Vili vilimiz 50 beğeni canlarım. İş var sabah ama siz shortları yazmışsınız. Yayın aç abi, yayın aç, yayın aç, yayın aç. Gördüm, açtım. <clears throat> Şu an yediğim limonlu meybuz. Gece gece. Vili vili isteyenler. Vili vilimiz 50 beğendi.
İşe gideceğim sabah. Abi senden başka yayın açan yok demiş. <clears throat> Short videolarıma abi yayın aç, yayın aç diye yazdınız. Açtım. Sizi kırar mıyım? Kırmam. Gördüm yorumlarınızı da açtım hemen canlarım. İyi geceler diyorum. Okul yok, uyumadınız değil mi? Şu an yediğim limonlu meybuz. Limonlu meybuzdan sonra Doritos mu? Çikolatalı cips mi? Yoksa Lay's mi yiyelim? Adın ne? Adım Berkant. Abi uykun varsa uyu, onlara bakma. Saat 12 çeyrek geçiyor. Evet, yeni açtım. 8 dakika oldu. Kerem Aktürkoğlu sevdalısı. Aleykümselam. <clears throat> Emin. Emine Aydın. Niye ağlıyorsun kardeşim, ağlama, üzülme. Gülen emoji atıyorsun. <coughs> Abi ben seni meybucu diye biliyorum. Yala bir. Tövbe estağfurullah. <coughs> Hasta değilim. Boğazım gıcıklanıyor o yüzden. Gece gece meybuz yeme değil mi? Neyse canlarım. <clears throat> Çikolata yiyelim mi? Eyo selam kardeşim. Bu çikolata nereden açılıyor? Açamadım.
Abi seni çok seviyorum demiş. Ben de sizi çok seviyorum kardeşim. Hepiniz iyi ki varsınız. Seviyorum sizi. Arkadaşlar ben yayını kapatıyorum. Yayında kimse yok zaten. Şu an 130 kişi gösteriyor ama yazan yok. 311 kişi oldu. Ama beğenen de yok. Demek ki uyudunuz değil mi? Biz en iyisi yeme yayınımıza yarın devam edelim. Hepinize iyi geceler. Tatlı rüyalar. Öpüyorum sizi canlarım. Abi kapatma diyor. Yiyeceklerimiz de vardı ama izlemiyorsunuz, beğenmiyorsunuz. Gelen gidiyor. Gelen gidiyor. <clears throat> İmkanı olan varsa bir süper chat yapıştırsın diyeceğim. Zenginler de yok. Zenginler de gelmiyor. <clears throat> Yarın market paramız çıkardı. Ben varım abi diyor. Hoş geldiniz, hoş geldiniz hepiniz. Hepiniz hoş geldiniz canlarım. 50 like ol abi, gözünü seveyim kapatma. Uykun yok mu? Beni izleyeceksin değil mi? Uykun yok. <clears throat> Vili vili, vili vili gelsin. Tamam, vili vili gelsin mi? <clears throat> Vili vili gelsin mi o zaman? 50 beğenide vili vili dedik. Tamam, vili vili yapalım o zaman. 50 beğenide vili vili dedik. Biliyorsunuz ben yalan söylemem. Bir kişi de olsa 50 beğenen olduğu zaman vili vili yaparız. <clears throat> Tamam, vili vili yapıyoruz o zaman. Durun kamerayı biraz uzaklaştıracağım. Siz net izleyin. <clears throat> Bu saatte uyumayanlar güzel vili vili izler. Daha güzel. Yayın kalabalık olduğu zaman çok uzun yapamıyorum. Durun ya, böyle olmaz. Vili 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 hop tamam. <clears throat> 50 beğeni vili vili yapacağım dedim, yaptım. Dans mı? <clears throat> Dans mı yapayım bir de? Yerinde dur, o seni bulur ya, biri olur, ellerin olur ya. Caddede dur, nasır unutur ya, biri olur, ellerin olur ya. Din din din. Tamam, ayakta yapmadım. <clears throat> Çok iyi. <clears throat> Şimdi jelibon yiyeceğim ya. Jelibon canım çekti. Ha, dilim limonlu meybuzdan böyle oldu.
Jelibon bir ekşi geliyor, bir tatlı geliyor ağzıma. <clears throat> Paketteki son jelibonumuz. Çikolatalı cips yiyeceğim. Bu cipsimiz çikolatalı. <clears throat> Çikolatalı cipsimizin kokusu güzel. Rengi böyle, görüyor musunuz rengini? Çikolatalı bu cips. Bu cips çikolatalı. Rengi böyle, görüyor musunuz? Elifciğim uyumadın mı kardeşim hala? Hoş geldin. Öyle kısa bir yayın açayım dedim de. Abi nerede yaşıyorsun? Aksaray'da. Çikolata cipsimizi bitirelim artık. Rengi böyle. Ben çıkıyorum bebe, bir dahakine gelmeyeceğim. Güle güle kardeşim, Allah'a emanet. <clears throat> Aa, bitti. Güzel de hemen bitiyor ya. Hemen bitiyor bunlar da. Git lan. Hemen bitiyor ya. <coughs> Teşekkür ederim canlarım. Canlar ben kapatacağım. Aksaray'ın hangi ilçesi? Vili vili yap. 23 yaşındayım ya da meybuz da mı yesem bir tane ya? <clears throat> Yiyelim mi? Ya meybuz mu yiyelim çikolata mı? Seçin de ona göre. <clears throat> Kapatacağım. Meybuz mu yiyelim çikolata mı? Vili vili isteyene tamam, 100 beğeni tekrardan yapacağım. 100 beğeni vili vili yapacağım tekrardan. <clears throat> Meybuz mu çikolata mı? Vili vili 100 beğendi. Meybuz mu yiyelim çikolata mı? Seçin. Çikolata. Abi ne olur adımı oku demiş. Dur kardeşim okuyacağım. Beyazıt Alp Aydın. Okudum kardeşim. <clears throat> 1'e kadar açık kalsın demiş. Oho, 1'e çok var. <clears throat> Sabah işe gideceğim ben. Cansın abi demiş. Teşekkürler kardeşim. Seviyorum sizi.
<clears throat> Saat 12 olmuş, pek izleyenimiz yok ama siz uyudunuz galiba. Çoğunuz uyumuş. Bir de şu çikolatayı açabilsem çok güzel olacak. Ben bunları açmayı beceremiyorum. Evet, açtım sonunda. Allah'a şükür. <clears throat> Sizin çoğunuz uyuyorsunuz 12 gibi. <clears throat> Alın bakalım bak. Alın siz de birer tane. <coughs> Bu çikolatamızı da yiyelim bir. Hep döktük çikolatayı. Hep döktük. <clears throat> Hep döktük. Bu çikolatayı seviyor musunuz siz böyle bu çikolatalardan? Böyle çekmeceli ya. Çok seviyorum ben bunu böyle. Şimdi bir tanesini açalım bakalım. Berkay okudum kardeşim. Bu çikolata güzel, bir tane de ya da cips yiyeceğim ya. <clears throat> Lay's yiyeceğim abi şey. Meybuzumuz var, meybuz yiyeceğim. Lay'simiz bitti. Vili vili yapalım mı? <clears throat> Vili vili yapayım mı vili viliyi? La dokunacak. Vili vili yapayım mı? Çok iyi yiyorsun. YouTube Pro yüzsün sen ya. Anlamadım. Ne yüzsüzsün sen ya? Dur şöyle donumu düzel. <clears throat> Vili vili yapayım abi yapma demiş. Bu ne ya, yaşlı teyzeler gibi, yok teyzeler diyorum ya, emmiler gibi oldum. Böyle donunu buraya kadar çekiyorlar ya. Böyle donu buraya kadar çekiyorlar. Nasıl çekiyorlarsa. Ben de bir çekeyim. <clears throat> Ben de bir donu buraya kadar çekeyim mi? <clears throat> Uykumuzu getiriyor demiş. <clears throat> Berre değil. İyi geceler kardeşim, görüşürüz.
Meybuz tamam. <clears throat> Meybuz. Portakallı meybuz var. Elmalı meybuz var. Neyse yazsın bakalım Elif'ciğim. <clears throat> Elmalı meybuz mu portakallı meybuz mu yiyelim? Ya da neyse yemeyelim. <coughs> Yemeyelim, yayını kapatayım. Çünkü sabah işe gideceğim. Uyuyorum, uyuyorum. Saat 1'e geliyor. 1, 1, 1. Saat 1'e geliyor. En iyisi uyuyayım ben. Vili vilimizi yapalım, uyu. Uyuyacağım. Uyumam lazım. Sabah iş var. Tamam mı? Zaten beğenmiyorsunuz da. Gelen gidiyor. Gelen gidiyor. 400 kişiyiz. Bir like atan yok. Neyse yarın akşam devam. Yok. 3, 2, 3, 4 gibi yayın açacağım. İnşallah. Şimdi son kez vili vili yapıyoruz, kapatıyoruz, tamam mı? Anlaştık mı? Anlaştık. <clears throat> Nazlıcan derim kardeşim. Nazlıcan hoş geldin kardeşim. Nazlıcan hoş geldin kardeşim. Bir de kalp yapayım. Ekran videosu falan alıyorsundur belki. Evet, niye uyumuyorum ben? <clears throat> Shorts yorumlarına çok yorum gelmiş. Abi yayın aç, abi yayın aç diye. Beni yorumlara kalp atarken açayım deyim ya. Neyse. <clears throat> Vallahi shorts videolarında yorumlara bakıyorum. Nazlıcan derken abi Nazlıcan der misin yazmış ya. O yüzden dedim. Abi ismim ne? Nazlıcan. Soyadı Can herhalde, bilmiyorum. <clears throat> Abi Nazlıcan der misin dedi. Biz de dedik abisi kırar mı abi? Abiniz hiç kimseye kırmıyor maşallah. Abi de ne abi ya? Abiniz seviyor sizi canlarım. Kalple yapabilsem neyse. Ama yapamıyorum. Siz biliyorsunuz benim sizi sevdiğimi. Can, Nazlı Can. Soy ismi Can olabilir. İbrahim de. İbrahim hoş geldin kardeşim. Derim tabii ki. Selma. Selma dedim. Abi Utku der misin? Utku derim. Abi demiş. Burrito. Söyle kardeşim. Ege hoş geldin kardeşim. Neyse ya. <clears throat> Abi 4'te açma. Kaçta açayım yarın? Elif Bağısır. Kaçta açayım kardeşim yarın? Abi Baran derim. Boran derim kardeşim. Abi Sena. Sana mı? Sana. Vili Vili. Abi Efe de. Efe hoş geldin kardeşim. Amil hoş geldin kardeşim. <clears throat> 7'de aç. 5'te aç. Abi az önce yayınıma geldin ya ben oyum. Burrito. Valla çok yayın geziyorum kardeşim de. Allah'tan bu yayını açmışım yani. Senin yayınına geldiysem 6-7 gibi açtım yayınlarda. Gelsen görmeyebilirdim. Şimdi yayın az izleniyorken geldiğin iyi oldu. Yayınları gezerken gelmişimdir kardeşim. Zeki hoş geldin kardeşim. Abi vili vili yapan insana kapat. Abi ne olur adım oku. Muhammed Kacada hoş Kocada hoş geldin kardeşim. Selim hoş geldin kardeşim. <clears throat> Abimize çok şeyi borçluyuz. Anlamadım. Abimize çok şey borçluyuz. Yok kardeşim estağfurullah, ne borçlu? Ben size borçluyum. Hoş geldiniz. Ben kapatıyorum. Yarın iş var. Sabah işe gideceğim. Yorgunum. <clears throat> Ya shorts yorumlarını okuyordum. Shorts yorumları da değil. Böyle topluluğa girdim. Yorumlara bakıyordum. Herkesin yorumuna kalp bırakıyordum. Abi ne olur yayın aç. Abi ne olur yayın aç. Abi yayın aç. Yayın aç. Abi yayın aç lan yazmış biri. <laughs> Ben de o yorumları gördüm. Kıyamadım. Dayanamadım. Belki uyumamışlardır dedim. Yayın açtım. Onlar da gelmedi. Belki uyumuşlardır. Uyuyanlara iyi uykular, tatlı rüyalar. Uyumayanlara da size de iyi geceler, tatlı rüyalar, tamam mı? Gecikmeden uyuyun. Okul yok diye bak uyku düzeninizi bozmayın. Uyku düzeninizi bozmayın lan okul yok diye. Seviyorum sizi. Yarınki yayınlarımızda görüşürüz canlar. İyi ki varsınız. Öpüyorum sizi. Abi like atar mısınız der misin? Like atar mısınız canlarım? Abi hayırlı işler. Teşekkürler. Seviyorum sizi. Allah'a emanetsiniz. Öpüyorum sizi. Ben de sizi çok seviyorum. Bay bay.